Merhaba spor severler, ben Didem Fitness. Bu videoda sizlere FULUTTER KİCKS hareketi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle bu hareket bir karın antrenmanı hareketidir. Sırt üstü mat üzerinde yatılarak yapılır. Hadi hareketi nasıl yapıldığına geçelim. Sırt üstü matiniz üzerine yatın. Yes. Burada bir bel boşluğu oluşuyorsa mutlaka o bel boşluğunu kapatın veya o bel boşluğuna bir havlu veya bir yastık koyun. Kesinlikle o bel boşluğunun bel sakatlanması yaşamamanız için veya belde herhangi bir ağrı, bir problem yaşamamanız için çok önemli. Bel boşluğunuzu kapattıktan sonra ellerinizi poponuzun yanına koyun. Ayaklarınızı ileriye doğru uzatın. Şimdi ayaklarınızı aynı anda yerden kaldırın. Ve şimdi ayaklarınızı bir makas gibi indirip kaldırın. Hareket boyunca bel boşluğunun kapalı olduğundan emin olun. İşte hepsi bu kadar. Diz eklemlerinizi kırmayın. Bu şekilde değil, diz eklemlerinizi kapatın ve açıp kapatın. Bacaklarınızı bir makas misali. Harika. İşte hepsi bu kadardı.